Antalya'da iddiaya göre, boşanma aşamasındaki eşine, intihar edeceğim, bu evden ölüm çıkacak diyen kadın, kendisini kilitlediği banyoda sol göğsüne tabancayla ateş etti. Ağır yaralanan kadın, özel bir hastaneye kaldırıldı. Olay, dün gece saatlerinde Muratpaşa ilçesi Güzeloba mahallesinde meydana geldi. 2017 yılında dünya evine giren kadın AD ile BD, bir süre önce boşanma kararı aldı. Akşam saatlerinde eve gelen BD eşinin yatak odasında olduğunu ve kıyafetlerinin dağıtılmış olduğunu gördü. Barışmak istediğini söyleyen AD, eşinden, bu şekilde mi barışacağız, her yeri dağıtmışsın. Boşanma süreci devam ediyor cevabını aldı. İddiaya göre, eşini odadan çıkaran kadın, evde bulunan ruhsatsız tabancayı aldı, ben intihar edeceğim. Bu evden ölüm çıkacak dedi. Bu sözler üzerine BD, kapıyı kırarak odaya girdi. Bu kez kendini banyoya kilitleyen AD'nin, tabancayla göğsüne bir rel ateş ettiği ileri sürüldü. Banyo kapısını kıran BD, eşini kanlar içinde görünce durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptıkları kadını yakındaki özel bir hastaneye kaldırdı. Hayati tehlikesi bulunan AD'nin tedavisi yoğun bakımda devam ederken, olay yerine giden polis ekipleri evde incelemelerde bulundu. BD ise ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü.